Şiddete sessiz kalmak, ona ortak olmak.
Görmezden gelemiyoruz ne yazık ki. Size görmezden gelelim diye. Duyduk duymadık
Şiddet insanlık ayıbıdır. Susma. 2000
gelemiyoruz ne yazık ki. Size görmezden gelelim diye. Duyduk duymadık demeyin. Hem bir anne hem bir çocuğu katlediyorsunuz. Yani sizi adam edebilecek her
Kadına yönelik şiddet insanlık ayıbıdır. Susma.
öyle birer ikişer değil, sanki bir savaştaymışçasına onlar.
Bundan 61 yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörlüğe karşı oldukları için Mirabel kız kardeşler işkenceyle öldürüldüler. İki kız kardeşin öldürüldüğü 25 Kasım günü 1999 yılında Birleşmiş Milletler tarafından Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü ilan edildi. Maalesef kadınlar 2022 yılına girerken hala hukuki, siyasi, ekonomik ve sosyal alanda eşit haklara sahip değillerdir. Resmi olmayan sayılara göre sadece bu yıl ülkemizde 350 kadın öldürülmüştür. Kadınlar aile içinde, iş yerinde, sokakta, otobüste, okulda baskı, taciz ve şiddete uğramaktadır. Kadınlar kendi hayatlarına ilişkin kararları alması engellenmekte, yaşam alanları tanınmamakta ve kadınlara yönelik şiddetin önlenmesi bir tarafa, çağ dışı bir anlayışla kadına yönelik şiddet gösterenlerin hak ettikleri cezayı alamadıkları eleştiri konusu olmuştur. Şiddetle mücadelenin odak noktası kadının malı, kölesi gibi gören çarpık düşünce yapısı olmalıdır. Zihniyet değişmedikçe şiddeti, istismarı önlemek mümkün olmayacaktır. İstanbul Sözleşmesi'nden çekinilmiş olunması da çağdaş dünyanın kabul edilemez bir gelişmesidir. Kadına yönelik şiddetin önlenmesinin öncelikle koşulu, Medeni Kanun başta olmak üzere 6284 sayılı kanunun gereklerinin yere getirilmesi ve ayrıca Türkiye'de imzalandığı için İstanbul Sözleşmesi olarak adlandırılan sözleşmenin yeniden yürürlüğe konularak hükümlerinin uygulanmasıdır. Bu duygu ve düşüncelerle 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nün dünyada ve ülkemizde tüm şiddet olaylarının önlenmesi, kadın haklarının korunması ve geliştirilmesine katkı sağlayacak çalışmalara vesile olmasını arzu ediyoruz.
Bugün Gemlik Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin organize ettiği, paydaşlarıyla birlikte organize ettiği, belediyenin de desteklediği önemli bir etkinliğe imza atıyoruz hep birlikte. Hukuk sisteminin de yeniden, tabii bu son yıllarda kadına şiddetin artmasıyla, toplumsal baskının da oluşmasıyla birlikte adalet sisteminde de hakimler doğru kararlar, adaletli kararlar verir olmaya başladılar. Bu çok önemli bir adım ama bu adımlar yetmiyor tabii. Bunların daha da çoğalması, daha da artması gerekiyor. Kadını toplum olarak kutsuyoruz, namus diyoruz ama kadına şiddet uygulayarak namusa sahip çıktığımızı düşünüyoruz. Böyle garip garip bir takım ikilemler içerisindeyiz. O nedenle bizim toplum olarak Hukuk, eğitim, sağlık gibi birçok parametreleri alt alta koyup yeniden kadına bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Kadın, erkek öyle ayrım yapmaksızın artık hep birlikte iyi yollarda yürümemiz, barış içerisinde ve özgürce yürümemiz gerekiyor. Bu etkinliği gerçekleştirdiği için paydaşlarıyla birlikte Gençlik Meclisimize tekrar teşekkür ediyorum.